I'm gonna love you.
Hepinize arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber Roblox'u 99 gün hayatta kalmadayız. Yeni gelen uzaylı güncellemesini deneyeceğiz. Ve yanımda Nimo var. Aleykümselam. O önceden selam vermiş. Nimo ile konuşmayacağız. Çünkü o zaman böyle <coughs> boşlukla konuşuyormuşuz gibi oluyor. Değişik oluyor yani. Onu da ben sevmediğim için yazışarak konuşacağız. <coughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar bir de şu an çok iyi oynayamam. Çünkü dün elimi yani fena kestim. Ondan dolayı acıyor. Sol elim kestim yani hareket elime. Hareket ettiğim elim. O yüzden bazen acıyor. Tam hareket edemiyorum. Ben loot yapayım, sen odun kas dedim. Görevleri arada değişiriz dedim de. Şimdi ev lazım. Aa, seni alayım. Oğlum öleceğim lan. Lan vallahi öleceğim. Oynayamıyorum bakın. Nasıl lan? Arkadaşlar görevi paylaştık. Ben et toplayacağım. Biraz da loot yapacağım. O da loot yapacak genellikle. Şöyle. Tamam. Şunları da alayım ya.
Tamam. Oğlum kaç saniye kaldı? Kaç dakikada kaldı? Bir baksaydık ya. Odun kasalım odun. Upgrade diyeceğim şeyi. Bir de böyle oynayayım. Böyle daha iyi ya. Siz nasıl seviyorsunuz tam bilmiyorum da. O yüzden deniyorum bir şeyler. Bunun sesini de azıcık açayım. Hatta kıs bir tık ya dur. Tamam iyi böyle. Metal. Ama böyle oynamak daha hoş bence. Sana birazdan gelirim. Peltçi geldi. O zaman hızlıca bir uzaylıyı falan nasıl buluyoruz? Ne yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Gram da bir şey yani aklımda kuramıyorum. Birazdan öğreniriz inşallah. Dur şunu alayım. Yani nasıl bir şey? Ne yapacağız? Nasıl buluruz? Eşya meşya getiriyor mu? Yani hiç bilmiyorum. Bir şeyini de izlemedim. Şuradan bir iyi şey alayım ben. Aha lan! Arkadaşlar alien buldum. Yani zombi. Bunu alayım. Yak gitsin ya. Bir şey yaramıyordur inşallah. Bir şey yarıyorsa sıkıntı.
Gel sen. Gel. Yine de kötü oynamıyorum bence ya. Bir şey falan da yazmamışım, o sıkıntı yok. Güzel. 15 tane de et buldum. Hızlıca eve götürüyorum. Gece de oluyormuş. Bir tane daha havuç yesem doyarım ben. Tamam. Ne yapıyor lan bu? Şu an sabah olmasını bekliyoruz da akşamken de balta maltayla o iyi balta da bulmuş. Ya da şeyden almıştı bu. Belki. Seni öldüreyim ben. Hala da et kasayım. En çok gelme olasılığı 2 galiba bundan. Biraz sinirlendi galiba bizim adam. Bu neye yarıyor hiç bilmiyorum da aldık öyle. Şunu da ya. Sen bug'a mı girdin? Sana kıyamam, gel. Bunny food. At eve. Eve değil de başka yerlere gitti bu. Bir tane daha bunny food. Fırlat. Ha, bu eve gitti. Kokarca mı? Kokarca ne lan?
Türkçe çeviriden dolayıdır. Çocuğu kurtarak demiştir o. Baba. Haydi çocuğu kurtaralım. Hadi gidelim. Silah kullanamadığım için ona verecektim de. Onun da silah varmış. Ona da silah çıkmış yani. Şansa bakın. İkimizin de silah oldu aslında, çok güzel bir şey. Ben kullanmayı çok bilmiyorum ve sevmediğim için de gerek duymuyorum. O yüzden aslında ona verecektim de. Bayağı fazla et getirdim. Biz oynamak isteyen arkadaşlar isimlerini, Roblox isimlerini yazmaları, seninle oynamak istiyorum yazmaları yeter. Haberleri de olsun. Yine de hatırlatmış olayım ben. Şuraya da yak yak yak. Ova. Ova. Baharat. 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 Tamam. Nerede bu? O bu ev bulmuş. Güzel. Ben de bir gidip evden faydalanmayayım arkadaşlar. Biz de oynamak istiyorsanız arkadaşlar. Yani neredeyse her oyun oynuyoruz. Yani gelmek istiyorsanız gelebilir. Ne lan o? Hayalet gibi bir şey gördüm ya. Aa, çocuk kurtarmış. İkinci çocuk değil ama. Birinci çocuk. İkinci çocuğu da görüyorum ben. Şurada galiba. Az önce gördüm benim gelirken. O ben eve gideyim artık o zaman. Ayağım uyuştu ya. Acıdığı için arkadaşlar ayağım uyuştu şu an. Normalde hiç uyuşmaz ama Allah Allah. Bravo bu arada. Güzel güzel. Regular bed şu değil mi?
Ne oluyor lan? Gizli bir şeyler etrafında uçuyor. Ana! UFO! UFO gördüm. Bakın. Bak bak gidiyor. Bir tane daha yatak alsak çok iyi olacaktı sabah olmadan. Sabah oldu. Şimdi kaç var ki bende? UFO'ya gidecek kesin eminim ya. UFO'yu ben görmedim. O yüzden bilmiyorum. UFO'lara gideyim arkadaşlar. Loot mut gelirse paylaşacağız. Aa, şurada UFO var mesela. Aa. Lan var bir şey var. Tamam. Şişledim adamı ya. O bana vuramıyor, ben ona vuruyorum. Ne güzel. Aa şurada da var. Ama bu niye yeşil yanıyor? Yanında da bu ne lan? Yanında da taştan bir şey var. Bak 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 vurdum, bak vurdum, bak vurdum, bak vurdum. Oo! Laser sword. Bak vurdum, bak vurdum, bak. Oo, vurursunuz. İkiniz olmayın. İkiniz değil. İkiniz değil. İkiniz değil. Ne oluyor lan bu kılıca? O hastane de var. Bu ne? Aa! Hasar veriyor galiba insanlara. Güzel. Kullanışı.
Bunları da atalım. 15 ya ve hemen 5 tane kazıp bir tane regular bed yapacağım. Hızlıca bir 6 odun olacak. Hemen acıkmışız da yemek yiyelim ya. Dan dan dan. Oh my gosh. Hadi ya. Nereye kayboldu lan bu? Kayboldu bir an. Aa! <laughs> Ya yaratıkla geliyor. Allah'ım. Aa şey bulmuş. O ne lan? O ne? Şey silah sandım ben onu. Aa bu kur nereye kurdun oğlum? Kuracağın yere ya. Kuracağın yere tüküreyim. Arka aa şurada. Şimdi dördüne de gitmiş miyiz? Kaç tane lootlamış la bu? O da iki lootlamış, ben de iki lootlamışım. Daha da yok zaten. 4 tane var. Daha çıkmamış. Bana good axe ver. Mesela burada sandık var benim açmadığım. Açalım.
Nerede bu? Zırh vereyim diyor. Ondan zırh aldı kesin, bana verecek geri zırh. Durun ya, ben nereye gidiyorum? Şuraya gideyim ya. Orayı hiç açmamışız. Aha bakın burada şey var. Burada da ev var. Buralara falan hiç girmedim ben hep. Hiç eve girmedim. Bunlara bakalım. Şunu al. Şunu, şunu. Hadi ya. Güzel güzel güzel. Ama ben bunu 3'e değil 4'e alsam. Ya da 5'e alsam daha iyi. Ya şundan bir kırmızı chest bulamadım ya. Kırmızı chest çok istiyorum. Ateş 5 seviye yaparsa belki bulurum. Ha buldum o hastaneyi. Yine şuraya giremedim. Yemiyor. Hah. O bana yetişemez şu an, dur. Adamı sinir ettik.
4 4 arttırıyorsa işimiz uzun mu? 15 tane odun. Kaç var burada? 6 mı? 6 9 oldu. 12, bu da sonuncu. Ne oluyor lan? Nasıl 14 oğlum? Gir ha. Crock pot yapacağım. Bize lazım. Jel mi? Gel anlamında dedi bence onu. Cacık mı? Ne diyorsun oğlum? İyi misin? Allah'ım ya. Ne cacığı ya? Ha cacık şey çocuk anlamında. İkinci çocuğu diyormuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sona gelelim. Kendinize iyi bakın.